Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 925 gümüşten vermiş olduğum siparişi nasıl takip edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Bunun için hemen üye girişi butonuna tıklayalım. Sağ alt köşede elektronik posta adresimizi ve şifremizi yazarak üye girişi yapıyoruz. Üye giriş yaptıktan sonra vermiş olduğumuz bütün siparişleri görüntüleyebilir ve görüntülediğimiz siparişin durumunu öğrenebiliriz. Kargo takip numarasıyla da ilgili kargo firmasının resmi internet sitesinden sorgulama yapabilir. Ürün veya ürünlerimizin hangi aşamada olduğunu öğrenebiliriz. Tahmini varış süresiyle de hangi günde kargomuzun geleceğini tahmin yürütebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.